Yakıt tasarrufu oranı, aracın türü, sürüş koşulları, trafik yoğunluğu ve sürücünün alışkanlıklarına göre değişiklik gösterebiliyor. Oto ekspertiz uzmanı Samet Solak, araçların yakıt tüketimini azaltmak için tavsiyelerde bulundu.
Devir aralıkları şöyle söyleyeyim, ee, özellikle dizel araçlarda yüksek devirlerde aracın kullanılmaması gerekiyor. E, standart devir aralıkları, standart vites geçişlerinde kullanılması, e, aracın daha sağlıklı ilerlemesi ve yakıtı da daha tasarruflu kullanılmasına yol açacaktır.
Aracın düzenli bakımını yaptırmanın motorun daha verimli çalışmasına olanak sağladığını söyleyen Solak, araç bakımının önemli olduğunu vurguladı.
L P G gaz ayarının yapılması düzenli olarak ve e, valf temizliği de yapılabilir filtredeki. E, bu şekilde de L P G bakımları e, her üç bin kilometrede bir kontrol edilebilir. Aracın yağ filtresini düzenli olarak değiştirilmesi gerekiyor ve her zaman için kaliteli bir yağ kullanılması lazım. Yine aynı şekilde yakıtı da kaliteli bir yerden almak gerekiyor. Dizel araçlarda da partikül filtresinin temizliği çok önemlidir. Şehir içi düşük devirlerde kullanımdan dolayı partikül filtresi dolmaktadır. Bunların da düzenli olarak bakımlarının yapılması gerekir.
Hızlı kalkışlar, ani frenlemeler ve yüksek hızların yakıt tüketimini artırdığını söyleyen Samet Solak, dikkatli ve düzgün bir şekilde sürüş yapmak daha az yakıt harcamanıza yardımcı olur, dedi.
Sürücünün devamlı olarak yüksek devirlerde aracı kullanması yakıt sarfiyatını ciddi anlamda artırıyor. Aracı standart devir aralıklarında kullanmak yakıt sarfiyatını her zaman daha düşürür.